Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. 10 dakika serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok önemli konuları seçiyoruz biliyorsunuz. Tabii ki sayfaları da hatırlatacağız. Rüştü Hoca ile Türkçe sayfasında arkadaşlar paylaşımlar tam gaz devam ediyor. Yaptığımız bir anket sonucu artık not paylaşmaya da başladık orada. Rüştü Hoca'nın ders notları zaten nokta atışlarla devam ediyor. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar ki gittikçe büyüyelim. Bakalım neler olacak. 10 dakikada eylemsi, fiilimsi serisiyle videosuyla karşınızdayız. Bakalım neler oluyor. Evet, eylemsi. Diğer adıyla fiilimsi. Sorulmadığı yıl neredeyse yok hocam. İçiniz çok rahat olsun. Her sene mutlaka bir şekilde eylemsiden soru gelir. Eylemsi. Eylem gibi demek. Eylem değil. Aman dikkat. Sıfat yapacak fiile gelecek bu eylemsiler. Fiile gelecek, isim yapacak. Fiile gelecek ve zarf yapacak. Unutma lütfen. Fiile gelmesi şart bu eklerin. Fiil kök ya da gövdelerine. Tekrar ediyorum. Fiil kök ya da gövdelerine. Ne demek bu hocam? Mesela gitmek sözcüğü arkadaşlar. Gitmek. Bakın makmek isim fiil eki almış. Gitmek fiiline gelmiş. Fiil köküne. Peki başlayan desem bakın dikkat. Başlayan an en sıfat fiil eki var. Baştan başlamak. Fiil gövdesi değil mi bu? Fiil kök ya da gövdesi. Baş nihayetinde isim. Baştan başlamak. Hah, isimden fiil yaptı. Kaynaştırmamız gelmiş. An en sıfat fiil ekimiz var. Yani ya fiil köküne ya da fiil gövdesine gelecek. İsme gelmesini kabul etmiyoruz. Anası mezar dikecekmiş. Bakın dikkat. Anası mezar dikecekmiş sıfat fiilin. Mayışmak isim fiilin. Kenyalasiye emadan ince ip arakladıkça ise zarf fiilin şifresi. Ha, zarf fiile ayrıca maksızın, rmez, dığında, casına, cesine gibi bazı ekleri de ekliyoruz. Bütün ekler ekranda arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Her şeyle fiilimsi burada. Fiilimsinin diğer adı eylemsi. Peki sıfat fiilin diğer adı ortaç. İsim fiilin diğer adı ad eylem. Dikkat. Zarf fiilin diğer adıysa ulaç ya da bağ fiili olarak geçecek. Hemen isterseniz örneklere doğru gidelim. Çok güzel ayrıntılardan bahsedeceğiz. Bugün fiilimsi her şeyiyle eksiksiz konuşulacak. İçiniz çok rahat olsun. Evet, sıfat fiili hemen bir bakalım örneklerine. Ne diyor? Soruların daha çok gelen taraflarıyla uğraşıyordu diyor. Eyvallah. Şimdi daha çok gelen tarafları an en sıfat fiili. Doğru. Sınavda çıkacak her türlü bilgi. Nasıl bilgi? Çıkacak her türlü bilgi. Sıfat fiili eki devam. Konu anlatımlarında vardı. Onun için beklenmedik bir an yoktu. Nasıl bir an? Beklenmedik bir an. Eyvallah. Hepsi solmuş olsa da yapılacak şeyler vardı. Acak ecek. Yapılacak şey cepte. Solmuş kip ekidir arkadaşlar. Bunu kabul etmeyin lütfen. Zaman ekidir yani. Açılmaz kapıları açtıran bir hitabeti vardı. Nasıl kapı? Açılmaz kapı. Nasıl hitabet vesaireyi yaptıran an en hitabet. Dikkat.
Geçmiş hepimiz için hepimiz için olsun burası. Geride kalması gereken bir şeydir diyor. Geçmiş artık bu bir ad oldu arkadaşlar. Kalıplaşmış bir addır. Bir zaman diliminin adıdır artık. Kalması derken buradaki mame isim fiildir. Onunla işimiz yok. An en işte buradaki sıfat fiildir. Güzel. Sıfat fiile ortaç dendiğini unutmayın. Ve daha da önemlisi sıfat fiiller sıfat tamlaması yapmak zorunda değildirler. Lütfen bunu unutmayın arkadaşlar. Sıfat fiiller sıfat tamlaması yapmak zorunda değildir. Mesela ne olsun? Gelenlere bitti. Gelenlere. Şimdi buradaki an ene sıfat fiil demiyor muyuz? Evet. Ama burada sıfat tamlaması kurulamaz değil mi? Gelenlere vesaire vesaire. Yani tamlama olmak zorunda değil. İlla çıkacak bilgi, gelen taraf, beklenmedik an olması zorunlu değilmiş. Bunu lütfen cebinize koyun. Harika dikkatler ve taktikler var. Birazdan göreceğiz arkadaşlar. Süper olacak. Çok dikkat, pür dikkat. Hemen şöyle bir bakayım, bir kayma gitme olmasın. Her şey yolunda. Ne diyor? Onun en sevdiği şeyin dolma olduğunu biliyorum diyor. Şimdi dolma derken yediğimiz dolma canım işte. Yani bu kalıplaşmış bir addır. Bir yiyeceğin adı olmuştur. İsim fiil kabul edilmez. Buradaki dıktik sıfat fiili onu geçtim. Burada da var. Sıfat fiili işimiz yok şu an. Oraya gitme ama yine de ne olabileceğini öğren diyor. Bu olumsuzluk eki yapma etme diyor. Başka bir şey yok. Devam. Aklında bu soruların olmaması herkesi şaşırttı. Maması, gitmemesi, görmemesi, yapmaması, bu maması var ya, çift mamalar. Bunda ne yapıyoruz hocam? İlkinin olumsuzluk eki olduğunu, ikincinin isim fiili olduğunu söylüyoruz. Bunu lütfen unutmayın, olur mu? Karışmasın. İyi bir zıplayış olsa daha az puan geldi diyor. Zıplayışmak diyemezsin, artık isim olmuş değil mi? Fiil yani fiil değil artık. Fiil olarak kalmamış. Zıplamaktan zıplayış. Yapılan eylemin adı olmuş. Mayışmaktaki ış iş bu. Böyle düşünmesini beklemek gerçekten zordu. Mame isim fiil, makmek isim fiil. Bu kar kıyamette oradan dönüş çiledir. Dönüşmek diyemiyoruz. Yani makmek gelmiyor üstüne. Artık demek ki isim olmuş. Yani fiile gelmiş, onu isim yapmış. Tamam, taktiğimiz, tekniğimiz bu, çok önemli. Makmek alıyorsa isim fiil değildir. Hala fiildir o çünkü. Devam hocam, vaktimizi çalmayalım. Değerli bir 10 dakika olsun, dolu dolu olsun. Zarf fiil diğer adıyla ulaç ya da bağ fiil. Yarın saat 3'e 5 kala orada olurum diyor. Bakın AE işte mükemmel bir görüntü, harika. Annemler gelmeden odamı toplamalıyım. Madan meden. Sokakta yalnız hayvanları gördükçe üzülüyorum. Dıkça dikçe eyvallah. Okula gider gitmez hemen ödevlerini verdi diyor. Remez bakın dikkat. Harikasın hocam, bu da çok iyiydi. Yemeklerini doyasıya yemesi şaşırttı diyor. Asiye esiye harika. Sadece soru çözerek bu iş olmaz diyordu. Çok doğru. Arak, erek. Zarf fiilin genel görüntüsü bu. Çok güzel bir kısa yolumuz var zarf fiille ilgili. Hemen isterseniz dikkatler ve sonrasında o kısa yollar, taktikler gelsin lütfen, bir işe yarasın. Şimdi dikkat demişiz. Neye dikkat demişiz?
Oradayken kelimesi. Normalde biliyorsunuz Kenyalı Asiye'deki ken nerede görsek zarf fiil ama öyle de değil aslında. Zarf fiil olmamış bu örnekte çünkü orada ifadesi isimdir arkadaşlar tek başına. Tabii ki sözcük türü bakımından zamir diyeceğiz ama onlar da nihayetinde isim soylu, ad soylu sözcüklerdir. Yani kısacası buradaki ken fiile, fiil kök ya da gövdesine gelmemiş. O yüzden bunu ne yapmıyoruz? Zarf fiil kabul edemeyiz. Bu sadece ek eylemin farklı bir görüntüsüdür, tamam. Bunu lütfen unutmayın. Zarf fiil değil. İkinci uyarımızı az önce yapmıştık ama yine de tekrar edelim. Dondurma, çakmak, kazma, ekmek gibi bazı yiyeceklerin, araç gereçlerin adı kalıplaşmış isim, kalıplaşmış ad olarak geçer. Asla ama asla isim fiil falan değildir. Aman dikkat. Tamam, çok önemlidir. Bunu cümle içerisindeki anlamından çok rahat çıkarabilirsiniz. Bir aracın, gerecin, yiyeceğin adı mı olmuş olmamış mı ona bakarsınız. Peki taktiğimiz gelsin. Eylemsi ekleri yapım ekidir arkadaşlar. Bunu lütfen unutmayın. Az önce saydığımız anası mezar dikecekmişler, mayışmaklar falan fistanlar, Kenyalı Asiyeler hepsi yapım ekidir. O yüzden eylemsiyi gördüğünüz zaman onun türemiş sözcük olduğunu lütfen unutmayın. Çok güzel bir kısa yoldur bu. Lütfen bir cebinizde kalsın. Nerede eylemsi var hepsi türemiş sözcüktür. Tamam? Çok önemlidir. Gelsin taktik 2. Bu çok daha değerli bence. Bu ilki de çok önemliydi ama bu çok daha güzel bir kısa yol en azından. Gerçekten taktik ifadesinin hakkını veren bir anlatım bu. Lütfen dikkat. Zarf fiiller cümlede ne zaman ve nasıl sorularına cevap verirler. Bu Kenyalı Asiyeler var ya, onlardan bahsediyoruz. Bulduğunuz bir zarf fiilden emin değilseniz, ya altını çizdin ama acaba bu zarf fiil mi ya falan filan diyorsun. Mesela bir madan meden var. Her zaman zarf fiil olmayabilir. Okumadan mesela, okumadan geldi dersen zarf fiildir ama bu okumadan bir şeyler çıkardık dersen isim fiildir oradaki mame. Ya bunlara dikkat etmek lazım. Çok önemli bu ayrıntılar. İşte o ayrıntıların en güzel taktiği budur. Hocam baktın altın çizdin ama emin değilsin. Lan isim fiil mi değil mi dur bakalım diyorsun. Hemen eyleme ne zaman ya da nasılı soruyorsun. Zaman zaman eylemsiye, zarfa, sıfatı da sorarız ama %99 eylemle olur işimiz zarf fiillerle ilgili sorularda. Ne zaman ve nasıl sorularını bakın dikkat soruyorsunuz. Eğer bunlardan herhangi birine cevap veriyorsa zarf fiildir deyip geçiyorsunuz. Tamam. Zarf fiiller bu ikisinden birine mutlaka cevap verirler. Bunu lütfen unutmayınız. Haydi bir iki soru gelsin. Kalan şu 1-2 dakikamızda şu güzel sorulara harcamış olalım. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangisi farklı türde bir fiilimsidir? Sorulası sorular ası esi sıfat fiil eki. Görünmez kritiği yapılabilsin. Ne diyor? Olmalı ki bu hayatın görünmez kritiği. Oba nasıl kritik? Görünmez kritik. Dağılırcasına oba burada durduk. Casına cesine zarf fiilsin hocam. Senin burada ne işin var Allah'ını seversen. Sen çık buradan. An en sıfat fiildir. Dık dik sıfat fiildir. Rahatladık hocam. Rahatladık. Hepsi sıfat fiil iken 3 numaralı sözcüğümüz dağılırcasına. Şunu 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 yaptım değil mi? Aman dikkat. Casına cesineyi tabii ki ne yapacağız? Zarf fiil kabul edeceğiz. Zaten dağılmaktan dağılır. Fiile gelmiş, o anlamda sıkıntımız da yok. Casına cesineyi ası esiyle öğrenci çok karıştırıyor. O soruyu o yüzden koydum.
Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisinde zarf fiili bir zarf fiil vurgusu yapmışız? Ulaç ba fiili yani yoktur diyor. Onun hemen hemen her konuda söyleyecek bir şeyler olan bir kişi olduğunu gelir gelmez herkes anlamıştı. R'mez. Buradaki zarf fiilimiz bu. Tamam, kimse ona toz kondurmak istemedi ama kendisine göre fikirleri olduğunu belli eder tavırları hal hatır sormaksızın girilen konuşmalar gibiydi. Maksızın meksizin hocam bu cümleleri nereden buldun Allah'ını seversen? Nasıl yazdım? Bu ne böyle birbirine bağlantılı uzun uzadıya cümleler. Seviyesi belirlenemeyen çıkışların, cevapsız soruların karşılık bulabilmesi gibi olası tavırlarla konuşuyordu. Bismillahirrahmanirrahim. Sen bekle. Bir ara kimseden çıt çıkmadı ve sadece o konuştu bir şeyleri söyleyeli çok olmuşçasına. Oba, bu cümleyi tekrar et. Bu cümleyi yaz sağa sola. Casına cesine var. Alı eli var bir de. Onun bu tarzı daha önce yapılmadan anlaşılan konuşmalar gibiydi. Nasıl <laughs> anlaşılan, yapılmadan anlaşılan. Bismillahirrahmanirrahim. Al sana felsefik metin işte. Al sana felsefik metin. Çık bakalım işin içinden. Ne anlatıyor falan desem, ana düşüncesini söyle desem, bunu bir paragraf sorusu yapsam mahvolabiliriz. 3 numarada herhangi bir zarf fiil. Konuşurken de gözlerimle böyle bir tarıyorum. Göremiyorum. Aman dikkat. Süpersin hocam. Konuya son verdik. Fiilimsileri 10 dakikada her şeyle konuştuk. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere.